Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz altmış dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz altmış dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz elli dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz doksan dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz yirmi dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken beş bin altı yüz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin on beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken on bir bin yüz altmış dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin iki yüz altmış dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz otuz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin üç yüz sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi iki T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz kırk T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz otuz sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz otuz sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.